Bismillah, elhamdülillah, thumma salatu vesselamu ala nebiyyina ve habibina Muhammed ve ala hayri halqillah. Esselamu aleyküm kıymetli kardeşlerim. Bu videomuzda Kur'an öğrencilerinin tecvid ile ilgili ödevlerini nasıl yapmaları gerektiğinden bahsedeceğiz. Öncelikle öğrencilerin sıklıkla anlamakta zorlandıkları, üzerinde durmamıza rağmen tekrar sormakta ısrar ettikleri birkaç konuyu kısaca özetlemek istiyorum. Böylece ödevlerinizi daha verimli bir şekilde yapabilir, o konuları daha iyi kavrayabilirsiniz. Özellikle tecvid ödevlerinde sıkça karşılaştığımız hatalardan biri teorik bilgilerin uygulamaya dönüştürülememesi. Öğrenciler genellikle med, idgam, izhar gibi temel tecvid kurallarını ezberliyor ancak bu kuralların tilavet sırasında nasıl uygulanacağını anlamakta güçlük çekiyorlar. Bu nedenle öncelikle kuralları doğru bir şekilde öğrenmek, ardından da bu bilgileri okumalara yansıtmak çok önemli. Bir diğer husus ise ödevlerde aceleci davranmaktır. Tecvid kurallarını ve harflerin mahrecilerini anlamadan hızlıca okumaya çalışmak yapılan yanlışların en büyük sebeplerindendir. Bu tür hatalardan kaçınmak için ödevlerinizi yaparken her bir kuralı adım adım uygulamalı, zorlandığınız kısımları ise tekrar etmelisiniz. Son olarak ödevlerinizi yaparken mutlaka kendi başınıza çalışmalısınız. Hocanızın ders esnasında özellikle vurguladığı noktalara dikkat etmeli, bu bilgileri not olarak ödevinize yansıtmalısınız. Bu şekilde hem öğrendiklerinizi pekiştirmiş olur, hem de bilgilerinizi daha sağlıklı bir şekilde uygulamaya dökebilirsiniz. Öğrencinin dikkat etmesi gereken bir diğer husus ise hocasının hemen hemen her derste sıkça dile getirdiği ve önerdiği kariyi dinlemeye özen göstermesidir. Kariyi dinlerken onun okuyuşuna odaklanmalı ve özellikle hocanın hata olarak algılayabileceği yerleri daha dikkatli bir şekilde hazırlamalıdır. Bu, öğrencinin doğru okuyuşu ve tecvid uygulamalarını pekiştirmesine yardımcı olur. Aynı zamanda yapılan hataların farkına vararak ödevlerini daha bilinçli bir şekilde tamamlamasını sağlar. Subhanakallahumma ve bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ent. Estağfiruke ve etubu ileyk.